Sevgili yükselen kovalar, 3-9 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet, haftaya Ay Kova burcunda başlıyoruz. Gayet güzel yükseleninizde. Pazartesi, salı, çarşambaya kadar efendim Ay Kova burcunda olacak. Yükseleninizde demek ki duygularınızı ifade ettiğiniz, kendinize anlattığınız, ne bileyim bir takım planlar yapabildiğiniz, dikkat çektiğiniz bir hafta başı. Biraz iştahınız açık gibi. Aslında ay hazır yükseleninizde acaba bir dış görüntünüzle mi ilgilenseniz, aradan o işleri mi çıkarsanız, mesela bakımlarınızı mı yapsanız bu anlamda güzel olabilir. Bir tek pazartesi böyle öğlen itibariyle akşama kadar bir Ay Satürn kavuşumu var. Ay yönetici gezegeniniz Satürn'e kavuşacak. O bazen biraz depresif yapabiliyor. Biraz böyle ilişkilerde kafayı biraz bir şeylere takabilirsiniz. Sakin ya da sağlığınızla ilgili ufak böyle hani kronik konular varsa orada bir tetiklenme de olabilir. Şimdi efendim çarşamba sabahı itibariyle Cuma öğleye kadar Ay Balık burcunda ikinci evinizde olacak. Tamamen odağınız haftanın ikinci yarısı, ikinci yarısının hafta içi sanki finansal konularda biraz hesap kitap yapıyorsunuz. Maddi konular, böyle bir öz kaynaklarınızı masaya yatırmışsınız, bir gözden geçiriyorsunuz. Tabii ki bazılarınızın sanki alışveriş planları falan da olabilir. Bunlar dikkat çekiyor. Şimdi tabii orası kariyerle de bağlantılı. Demek ki iş konuları, iş gündemleri de gayet yoğun. Perşembe akşamına dikkat. Orada da bir Ay Neptün kavuşumu var. Ay Neptün kavuşumunun genel sinerjisi duygusallık, kendine üzülme, kendine acımadır. Sakin, o kafalara çok girmemeye çalışalım. Bu etkiden haberdarsınız sonuçta bu yayını izliyorsanız. Tabii ki ikinci evinizde acaba yanlış paralar harcatabilir mi? Dikkat. Ya da böyle kariyerle ilgili bir şeyleri lüzumsuz büyütebilir misiniz? Dikkat. Evet, Cuma öğlen itibariyle ve bütün hafta sonu Ay Koç burcunda 3. evinizde olacak. Demek ki Cuma öğlen itibariyle zihniniz artık susmuyor. Yoğun bir zihin, müthiş fikirler, kararlar, planlar, iletişim yoğun. Belki de bazılarınızın böyle yakın akrabalar, kardeşler, yakın dostlarla ortak gündemleri olabilir. Yine 3. ev özelinde bazılarınızın eğitimle ilgili konuları olabilir. Tabii bu herkeste olacak diye bir şey yok. Hani bu sonuçta genel yorumlar. Hani gündemlerinizin hepsini bilemem. Hepinizin bir de kendi bir hayatı, bir haritası var. Evet, bazılarınızın eğitim konuları olabilir. Bazılarınızın ticari faaliyetleri, burada ticari planlar olabilir. Aracınızla ilgili bir gündem olabilir. Ya da kısa bir seyahat planı da ön plana çıkıyor olabilir. Orada cumartesiye dikkat. Ay Kiron kavuşumu diyor ki birazcık duygusal olarak bir şeyleri kafaya takacağım, büyüteceğim, bir şeylere canımı sıkılabilir diyor. Bu etkileri biliyorsunuz. Bilerek ona göre hareket edin. Bu etkilerin üstüne çıkmaya çalışın. Bunu da ancak herhalde bir yükselen kovaya derim. Çünkü kova demek bilimsellik, mantıklık, objektiflik demektir. Demek ki duygusal durumları da biraz en iyi yönetebileceklerden biri sizsiniz belki de. Evet efendim, iyi haftalar.